Selamlar, Aeden Yoga YouTube kanalına hoş geldin. Yine bir meditasyon pratiği için burada buluşuyoruz. Bugün burada yine meditasyon pratiğimizi yapacağız iki dakika kadar. Devamında da kartlarımızı seçeceğiz. Günün mesajını alıyor olacağız. Hazırsan gel rahat bir oturuşa. Bugün çok basit yönlendirmeli bir pratik yapacağız. Karenefes pratiği. Bu pratikte nefesi al, tut, ver, tut şeklinde ilerliyor olacağız. Kutu pratiği de deniyor. Böyle bir kareyi tamamlıyorsun, kutuyu tamamlıyorsun gibi düşünebilirsin. Dörde kadar sayıp nefesi alacağız. Dörde kadar sayıp nefesi tutacağız. Dörde kadar sayıp nefesi vereceğiz. Dörde kadar sayıp nefesi tutacağız. İlk denemense, daha önce böyle bir pratik yapmadıysan belki senin için uyumlanmak zor olabilir. Belki sen nefes al dediğimde nefes vereceğin noktada olabilirsin. Ama elinden geldiğince uyumlanmayı dene. Al, tut, ver, tut şeklinde ilerlemeyi deneyelim. Bu nefes pratiği benim çok çok sevdiğim bir pratik. Böyle zihnim çok karışık olduğunda, çok fazla şey düşünüyor olduğumda arada bunu yaptığımda çok fark ediyorum. Bir anda böyle sanki bir şeyler açılıyor, rahatlıyorum diye. Umarım sana da çok iyi gelir. Hazırsan başlayalım. Rahat oturuşuna gel. Şimdi rahatsan gözlerini de kapat ama gözlerini açık tutmak isteyebilirsin. Eğer açık tutmak istiyorsan herhangi bir noktaya odaklanabilirsin. Rahatsan kapatabilirsin. Dik, rahat bir oturuşa gelelim. İki dakika sadece yapıyor olacağız bunu. Önce sadece derin bir nefes al. Yavaşça burundan yine bırak. Ve şimdi karenefes pratiği için yönlendiriyor olacağım. Al nefesi iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört, ver. iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört. Al, tut, ver, tut. Al, tut, ver, tut.
Al, tut, ver, tut. Al, tut, ver, tut. Al, tut, ver, tut. Şimdi artık nefeslerini doğal haline bırakabilirsin. Bir süre kal ve bak sadece şu an nasılsın? Bu pratik senin için nasıldı? Ve derin bir nefes alıp ver. Hazır olduğunda yavaşça gözlerini arala. Yeniden hoş geldin. Bugün benimle bu pratiği yaptığın için çok teşekkürler. Şimdi hazırsan kartlarımıza geçelim. Bugün de bir melek kart destesinden bakalım mesajlarımız nelermiş. Üç tane kart seçeceğim. Sen de bunlar içinden içinden geçeni seçebilirsin. Ve kartların mesajlarını okuyacağım. Şimdi bir, iki ve üç. Seçtiysen açıyorum. Birinci kartımız Geçmişi Bırak kartı çıktı. Bu kart diyor ki, geçmişini her yere taşımanın yükü seni bitkin düşürdü sevgili insan. Bu yükü yere bırakmanın zamanı geldi. Yalnızca dersleri ve sevgiyi sakla ve her şeyi arkada bırak. Onu istemiyorsun veya ona ihtiyacın yok. Ve artık geçmişte kaldı. Güzel. İkinci kartımız kılık değiştirmiş iyilik kartı. Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan duanın parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korumasına ve sonsuz bilgelikle duanı en iyi şekilde cevaplayacağına güven. Güzel.
Her şeyin arkasında bir iyilik olabilir. Üçüncü kartımız yaratıcı proje kartı. Ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni, yaşamını sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz, diyor melekler. Yaratıcı ifade, coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamına duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir. Umarım kendin için güzel bir yaratıcı proje bulursun. Bugünlük bu kadar. Katıldığın için, izlediğin için çok teşekkürler. Bu seriyi beğendiysen, pratiği beğendiysen, videoyu beğendiysen lütfen beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutma. Yarın yeniden burada buluşacağız. Hoşça kal.